'Cause I can't stop dreaming about you.
Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar.
Not to dream about you.
Bu hafta sonu yeni seriler olsun dedik. Dün Skyrim, bugün Contrast. Artık biliyorsunuz Alice bitmişti, hüzünlendik. Daha evvelinde Adam Jensen Reis'te. Ufaktan da Corvo'ya da veda edeceğiz. No Mans'ın sonu geliyor. Bakalım onların yerini doldurabilecek kadar güzel seriler olabilecek mi? Contrast. Şimdi ne anlatayım, nasıl anlatayım? Bir dakika bir kontrol edeyim. Evet, tamam. Contrast dediğimiz oyun enteresan bir şey. Hani kafasında hayali bir arkadaş yaratan bir çocuk var. Ben sanıyorum ailevi sorunları da var. Hani tam detayları okumadım çünkü oyunun hikayesini okurken spoiler olur, ilerisiyle ilgili bir şey öğrenirim diye çok korktum. O yüzden okumadım. Oyun genelde 70 civarında puanlar almış. Yılbaşı indiriminde şey yapar, ucuzlayacaktır. Yani hep beraber bir oynayalım, bakalım. Kendi notumuzu kendimiz verelim çünkü ne bileyim Call of Duty Ghost'ta hala 80-90 verilen puanlama sistemlerine artık doğal olarak pek güvenmiyoruz. Biz kendimiz bakalım o işe. Tekrar tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun. Yine controller'la oynuyorum. Bu tarz oyunlarda biliyorsunuz Alice'de yapamadık. Çok eziyet çektik. Artık ondan sonra canıma tak dedi ve joystick aldım. Rahat rahat oynayalım diye. Tabii ki doğal olarak bu tarz platform oyunları da destekliyor. Macera ve platform ve puzzle. Öyle biraz kombine. Alice'in biraz daha puzzle'lı olanı. Merhaba, direkt böyle pat diye mi girdik? Didi'nin kaçış planı. Allah Allah. Şunlara bir yaklaşalım. Bu arada bu hatunun adını henüz bilmiyoruz. Yanılmıyorsam Dawn'du ama onu netleştiririz. Bakarız şöyle bir gayet daha bir şey gibi, akrobat gibi bir şeyiz. Baksana incecik çıtı pıtı. Biraz bu açıdan da Alice'i andırdığını itiraf etmem lazım. Evet. Saç. Oo, bir dakika bebek. Saçları iyiymiş ya. 1920'lerin Paris'indeyiz bu arada. Daha bohem bir şeyde, atmosferde. Bir şey aldım. Güzel, tamam. Başka? Şu lambanın orada bir şey var.
It's time for bed, Dee Dee.
Aa, ışığı yaktım.
Go hop in bed. I'll be right in to tuck you in.
Uyku zamanı Didi. Git yatağına atla. Seni uyutmak için geleceğim. Aha yavrum benim ya. Yeni şizofrenimiz bu. Hayırlı olsun. Alice ablası gitti, Didi'si geldi.
Good night, Daddy.
İyi geceler baba deyip öptü.
What are you doing here? My mommy's coming. You better hide or she's gonna catch you.
Annem geliyor. Ne yapıyorsun burada? Saklan çabuk. Seni yakalayacak.
Okay, sweetie. Night-night.
Tamam tatlım.
What are you looking at?
İyi geceler. Neye bakıyorsun diyor. Anne nerede ya? Anne?
Now promise me you'll be a good girl while I'm out singing.
I promise.
Ben şarkı söylerken iyi bir çocuk olacağına söz ver diyor.
No sneaking out this time. I'll get in trouble.
I promise.
Bu defa kaçıp gitmek yok, başını belaya sokma. Bu da söz veriyor.
That's my good girl.
Mommy,
Anne?
is Daddy ever coming back?
I don't know, honey.
Babam geri gelecek mi?
Maybe someday when he's ready.
Bilmiyorum tatlım. Belki bir gün hazır olduğunda.
But don't you worry. Mommy always comes back.
Ama endişelenme.
I'll be home before you even wake up.
Anne her zaman geri gelir.
Get some nice sleep.
Sen uyanmadan evde olacağım. Hadi tatlı tatlı uyu.
Okay, she's gone. She's gonna sing at the Ghost Note tonight. It's the most beautiful cabaret.
Ha, şarkılar, türküler söyleyecek. Bu da ufaktan şey yapıyor.
Come on, we'll miss our show.
Ulan anan sana ne dedi kızım? Aa, direkt kaçtı ya. Hadi takip edeceğiz onu. Duvarda da şey var zaten. Didi's Escape Plan. Pencereden çık, karavan gösteriyor. Ona atla. Anne baba ben falan filan. Şurada sanki şurada da bir şey vardı. O zaman dokunamadık. Neyse, bir yandan da tutorial bölümü var arkadaşlar. Didi'nin terasından zıplıyoruz A ile. Heh, dama indik.
Oh no, somebody moved the ash cart.
Aa, biri kartı şey yapmış. Ya kart dedi işte.
Look.
El arabası.
I know. You could go down there and move the ash cart, and I could jump down. I'll stay up here, so you can go over there and be a shadow person.
Tamam git onu çek de aşağı atlayayım diyor. Ha, ışığı buraya koyacağım. Oradan gidip halledeceksin. Sonuçta sen Shadow, hani gölgelerin kızısın diyor. Onu göreceksiniz şimdi. Zaten evet, sağ tetikle yap diyor.
Come on, let me out and be a shadow check.
Bakınız, oyunun güzelliği bu. Tamam yavrum, tatlım Didi, dur 2 dakika. Ben Dawn olarak şu anda konuşuyorum. Oyunda puzzle'lar tamamen ışığa ve gölgelere ayarlı. Şöyle gösteriyorum. Laps artık 2 boyutlu bir oyuna döndü, gölgelerdeyiz. Pat çıktık, tekrar 3 boyutluyuz.
Wow, I wish I could do that. Can you do that?
Vay, keşke ben de yapabilsem diyor. Diyorsun da yavrum, hah merdiven burada. Atla bakayım Dawn.
Okay, now move the ash cart to where I can jump into it.
Hadi bakalım. Arabayı itekliyoruz. Didiciğimiz de yavrucağımız da atlasın. Ulan kızın kaçışına yardım ediyoruz ha.
Ama şuna bak, dünya tatlısı bir şey ya. Ben bu oyunu gördüğümde çok heyecanlandım.
I wonder who moved it.
İçimde böyle küçük kelebekler falan uçuştu.
Do you think it was Mommy? She got really mad at me the last time I snuck out. Where did you go for so long? I haven't seen you in 3 weeks.
Hadi hadi gel.
I really wish you had been at my birthday.
Nerelerdeydin diyor. 3 haftadır seni görmüyorum. Keşke doğum günümde burada olsaydın.
Dad missed my birthday.
Babam doğum günümü kaçırdı.
Now we go this way.
Hadi şimdi buradan gidiyoruz.
Follow me.
Takip et beni. Şuna bak, saçlara bak ya Allah'ım.
Oh, I think you're too big. <laughs>
Fazla büyüksün diyor buradan geçmek için. Düşün bakayım. Tamam, ben gölgelerden atlarım tatlım.
I think that goes all the way through to the other street. If I move this cart, you could walk up its shadow.
Bunu hareket ettirirsem sen de gölgelerden gidebilirsin. Aa, işte olayın puzzle özü burada. Işığa göre objeleri hareket ettirip o gölgelerden yolumuzu çiziyoruz. Mesela kız kendi yaptı. Bunu hareket ettirirsem dedi yol açılır dedi. Ve bakın yine parmağımla gösteriyorum ama anladınız. Orada o gölge yol oluştu. Laps. Zıplayabiliyor mu böyleyken de?
Come on, we're gonna be late for the show.
Baksana şuna. Aa, süper.
See you at the Ghost Note.
Ghost Note'da görüşürüz diyor. Ghost Note herhalde performans yaptığı yerin adı. Annemiz bar şarkıcısı da ayıptır söylemesi. Luminary ne demek ya? İşte onu bilmiyorum ama toplanabilen bir şey. Topladık. Sokağa yolumuzu bulacağız. Abi hakikaten 1920 Parislerinde böyle damlarda ya olur, doğru. Güzel ha, manzara da bu, bakarak oh götür şarapları. Oh paşam. Neyse. Ha şuradan. Şu anda oyun başladı. Act 1. Görünmez arkadaş. Didi ile şeyde buluşuruz. Lit Surface. Şu kız kim? Cat Knight. Annem mi bu? Vallahi Ghost Note mekanın adıymış. Anne. Vay anasını. Devasa bir bisiklet. Oha, gölgeye bak. Bunun gerçeği nerede ki? Ha, şu. Şunu toplamak için gölgeyi kullanacağım. Acaba böyle hareketli de oluyor mu? Aa, hareket de ediyorum hakikaten ha. Baksana açıya göre de direkt iki boyutlandık. O da ne demekse. Hup. Niye çıkamıyorum? Aa, pedal. Ah, pedala takıldığım için olmadı. Bir dakika, yapacağım, toplayacağım onu. Çok da hızlı be hatun. Şu pedaldayken şey yapacağım. Heh. Ah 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 ah. Shit. Tamam. Son bir deneme daha. Koş kızım, koş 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 koş. Olacak bu defa. Ah, kaçırdık. İlk pedalı kaçırdık.
Evet. Evet. Ve evet. Çık. Şunu da toplamış olduk. Şimdi atlayalım aşağı. Hemen achievement'ı da aldım. Size gözükmüyordu. Achievement yaptı. Ghost Note. Abi çok tatlı ya. Mekanlara bak. Bunları topluyoruz. Bir ara bakarız. Şimdilik topluyoruz. Kızlar, kızlar, kızlar. Pompei. Sanırım adından da bir fikir sahibi olmuşsunuzdur. Pompei. Pompei. Bura ne? Live. Canlı. Gold Mine. Burada ayrı bir mekan. Bizim mekanda Ghost Note. Kız da orada. Didi. Tatlım. Röntçü ya, kıza bak.
They haven't started the show yet. You missed the dancers. They were so beautiful.
Dansçıları kaçırdık ama bizim annemizin şovu daha başlamamış.
I want to be a dancer when I grow up.
Anne ah, bu bataklığa nereden düştün sen?
Or an acrobat, like you.
Ama saygı duyulan bir hatun galiba, posterler falan.
Did you always want to be an acrobat? You're so good. Come on, let's go in.
Oyunun başında dediğim şey, sen de akrobat olmak ister miydin? Çok iyisin diyor. Öyleyiz. Ha, mekan daha bomboş. Woohoo!
Want to put on some lights? I promise you'll like the view.
Biraz ışık koymak ister misin? Manzarayı seveceksin. Biz mi konuştuk? Çünkü bu hatun konuşmuyor. Işık koy. Turn on the spotlight. Işıkları aç daha doğrusu. Bura bar. Abi bir dakika, bir mekanı tekrar göstereyim de. Şuna bak ya. Saçlarımız da güzelmiş ha. Aslında ben kısa saça pek şey yapmam ama. Hoşuma gitti.
Want to put on some lights?
Tamam tamam, aha geldim.
I promise you'll like the view.
Biz konuşmuyoruz bu arada. Biri konuşuyor. Çünkü Dawn konuşmuyor. Didi ufaklık konuşuyor ama biz, yani Dawn konuşmuyor.
Come on, sugar.
Hadi tatlım.
Help a girl out here.
Bu kıza biraz yardımcı ol.
We can't play in the dark.
Karanlıkta oynayamayız. Ha, orkestraya doğru yönlendireceğim. Hoppa, saksafoncu dayı. Emekli Salih öğretmen. Hepinize merhaba. Sanırım. Dımtıs dımtıs güzel. Ha, oldu. Yok, piyano eksik. Piyano piyano. Onun ışığı da... Ah, ne oluyor be?
Oh, hey, one's on the fritz. Hey, Spark, could you do something about that one too?
Işıklardan bir şey oldu. Sparky, buna bir şey yapar mısın? Yani konuşmalar var, biz göremiyoruz galiba. Konuşanları. Sanırım bizim valide konuşuyor ama tam çözemedim. Üst kata çıkmam gerekecek, he mi? <clears throat> Tamam, dayıdan çıkacağım, anlaşıldı.
Hoppa. Hoppa. Teşekkür ettim. Çık. Gel Dawn. Gel tatlım, gel yavrum. Hah. X2. Ha, şuraya takacağım. Ve piyanoyu da şimdi aktive edeceğim. Aktive etmek ne demek ya? Ay gıcık tuttu, öksüremiyorum.
Never wanna chase
Anne ne yapıyorsun ya?
and I
Hele şimdi Didi'nin neden sürekli kaçıp annesini izlediğini anladım.
away.
Hani hayran olunmayacak gibi değil, düşünsene. O burlesque, Türkçesi de ne bilmiyorum işte 1920'lerin Paris'i, o saçlar, o ortamlar, şaraplar, küçük masalar falan. Ve orada da hani saygın bir yerin asolisti.
You hold me closely, but now I know you love me mostly. Sorry,
Aa ama yani o kadar da geniş değil.
you ain't a lover, you're a house on fire.
O kadar da
I'm burning so. You hear that siren coming, baby, I gotta go.
bari on... Ha. Uhu.
You're in my past, Joe. I had my fill. It couldn't last, Joe. Baby, I got this. There's no one happy in a house on fire. Why do I still hear those sirens going, baby? I get a chill, I get a thrill, baby, and I wanna run back.
Yapma, kim o adam? Kim o? Yalnız dominant bir kadın. Aferin. Özgüvenli ol böyle. Haş.
Vamp for me, Charlie, would you?
Charlie benim için vemple diyor. Vemple ne lan? Evet. Performans bitti. Kahkahalar, alkışlar. Olaylar olaylar. Şuradaki toplanan şeyi de alalım da. Dawn sen çok tatlısın ya. Allah Allah. Tövbe tövbe. Hadi gidelim. Tamam, burada bir şey kalmadı. Bu da Alice gibi. Çevik. Çevik hatun yani. Fıt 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 kopuyor gidiyor.
That's Dad.
Aa babam bu diyor. Ne yapıyorsun burada?
You seem to get again.
Don't smooth talk Johnny, we had an agreement.
Benimle tatlı konuşma Johnny diyor.
Come on. I never wanted to leave. You kicked me out.
Ben hiç ayrılmak istemedim falan filan.
You want money from me, Johnny? Because I'm ducking the landlord.
Para mı istiyorsun?
I don't need a handout, babe. Look at this suit.
You working another one of these famous deals?
Biraz çıkıntıya ihtiyacım var.
This one's big, cat.
Bu çok büyük bir şey Kate.
Oh, sure it is.
Oha, tartışıyorlar lan, çok fena.
Till it blows up like last time and the time before that.
Not this time, babe.
Tabii geçenki gibi patlayacak.
I'm gonna make it all up to you.
Bu defa değil bebeğim.
I gotta get back on stage.
Then meet me after.
Sahneye dönmem lazım. O zaman benimle
I'm staying at the Excelsior.
You think you're just gonna jitterbug your way back into our lives with a lot of sweet talk?
sonrasında buluş. Excelsior'da kalıyorum.
It's gonna be better.
Bu tatlı konuşmaların hayatıma girip çıkabileceğini mi düşünüyorsun?
You're gonna see how much better it can be. Room 529, kiddo.
5, o da 529 ufaklık. Senin ağzına gömerim ufaklık. Lan bu babaların alayı. Çıkar. Rahat bırak annemi.
Where's he going? I need to talk to him.
Nereye gidiyor, onunla konuşmam lazım diyor. Kızım sen... Ya adam olsa evine gelirdi. Allah'ım işte bu çocuk aklı ya. Ne bu saçma umutlar. Şu Johnny'yi bir izleyelim ya. Tamam hadi. Johnny, gölgen nerede? Kim? Sen kimsin? Biz etrafı gölge olarak görüyoruz. O da 529. Ben sana... Didi.
He just went through the gate.
Bu kapıdan geçti.
I bet he sort of left.
Dikkat ettiyseniz kapıları Didi açıyor.
Mom said Daddy left, but that's not true, is it?
Biz şey yapmıyoruz. Annem babam bizi terk ettiğini söylüyor ama bu doğru değil, değil mi?
She kicked him out.
Annem onu kovdu.
It won't open! But you could break it open. You're pretty strong.
Açılmıyor ama sen açabilirsin. Bayağı güçlü bir kızsın diyor. Bu mu? Hızlı da neyin gücü? B to break weak structures. A. B. Oh no.
Come on, it's this way.
Oha. Kız. Sen neymişsin öyle ya? Allah Allah.
That's the amazing Vincenzo. He's a world-famous illusionist.
Amazing Vincenzo. Dünya ünlü bir illüzyonist.
What's Daddy doing with him?
Babamın onunla ne işi var ki? Onu öğreneceğiz. Onu öğreneceğiz Vincenzo'cum da. Evet. Bu ufak tadımlık. Didi bekle tatlım orada. Ufak tadımlık bir başlangıç olsun serimize arkadaşlar. İstanbul yolculuğum var. Biraz da hastayım, şapkadan anlamışsınızdır. Bu hafta sonu yeni serilerimizi artık ufak hani şey tadımlık koydum. Umarım beğenirsiniz. Eğer hoşunuza gittiyse mutlaka beğenin ve paylaşın. Ki ben de o hevesle devamını getirebileyim. Beğeneceğinizden hani %58.4 eminim. Küsuratlı sallayayım ama. Öyle yani, siz belli edin. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Contrast oynuyoruz. Bence çok güzel bir oyun. Her şeyi geçtim. Şu puzzle mantığı, gölge oyunları ve Didi için. Bakın Dom demiyorum. Biz de fena değiliz de Didi için ve Didi'nin annesi için izlenebilir. Şarkıları anlamında güzel söylüyor hatun. Neyse. Esen kalın. Görüşmek üzere.